Meydanı'ndan ring yapacak. Dünya Tiyatrolar Günü etkinliklerini bir haftaya yayan İzmir'in Karşıyaka Belediyesi altı farklı oyunla sanatseverleri tiyatroda buluşturdu.
Hasan Hüsnü Paşa'nın görevi Ertuğrul Kaptanı Ali Bey'e verdiği.
Birbirinden değerli sanatçıların ve tiyatro ekiplerinin yer aldığı etkinlik kapsamında sahnelenen ilk oyun Bazı Aşklar oldu. İkinci oyunda ise Karşıyakalılar Türkiye'nin önemli şair, yazar ve tiyatro oyuncularından Sunay Akın'ın İki Kitap Bir Heves isimli tek kişilik performansını izleme şansını yakaladı. yirmi dokuz Mart'a kadar devam edecek olan etkinlik kapsamında sırasıyla Suç ve Ceza, Vatan Kurtaran Şaban, Bedeli Ödenmiştir ve Ben Feuerbach isimli oyunlar sahnelenecek. İlk iki oyuna da Karşıyakalılar yoğun ilgi gösterdi. iki bin izleyici Suat Taşer Açık Hava Tiyatrosu'nu doldurdu. Sanata ve sanatçıya verdiği değerle vatandaşların takdirini toplayan Karşıyaka Belediyesi, ünlü tiyatro sanatçısı, yazar ve yönetmen Profesör Doktor Özdemir Nutku'nun ismini de yirmi yedi Mart Dünya Tiyatrolar Günü'nde yaşadığı sokağa vererek vefa örneği sergileyecek. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, Türkiye'ye örnek olan kültürel ve sanatsal faaliyetlerimiz ilericiliğin ve aydınlığın kenti olan Karşıyaka'mıza çok yakıştı. Karşıyakalılar tiyatroya verdiği değeri salonları doldurarak gösterdi. Her dalda kaliteli ve ücretsiz kültür sanat etkinliklerini Karşıyakalılarla buluşturmaya devam edeceğiz dedi. Şimdi de spordaki gelişmelere